Nazike? Ya o saat kaç oldu, niye yatmadın?
Seni bekledim.
Hayırdır?
Hüsnü, konuşmamız lazım Tunç hakkında. Eve girdik, yine aldı bir tane daha ağrı kesici. Susuz musuz yuttu. Sonra bir tane daha.
Ağrısı vardır çocuğun ya, ne yapsın?
Tamam canım, ağrısı var da. Öyle şeker gibi ilaç içilir mi Hüsnü?
<sighs> Doğru, içilmez.
Of! Hatırla. Yıllar önce düşmedi mi bu çocuk o illetlere? Ya yine aynı şey olursa?
Tövbe tövbe. Allah korusun kızım ya.
Allah korusun.
Biz yine göz kulak oluruz. Sen yine bir şey deme kimseye de. Huzursuz etmeyelim Mesutları şimdi.
Yok yok yok. Mesut'a hele hiçbir şey denmez. Hali hal değil onun şimdi, yok.
Değil değil. Ben ilgileneceğim, sağ ol.
Yani. Allah esirgesin yine. İşte sen biliyorsun gerisini.
Tabii tabii.
Hayır yani ben onu evladım gibi seviyorum. Onun iyiliğini düşünüyorum.
Uzatıyorsun Nazike ama. Uzatma.
Bak Hüsnü.
Nazike. Uzatma artık, tamam. Anladım ben. İlgileneceğim. Nazike.
Hayır.
Yeter.
Anlatamadım ki ben derdimi.
Vallahi ben koşturmaktan mutfağa giremedim pek. Bizim Leyla sağ olsun hepsini o yapmış yemeklerin. Kızın eli lezzetli ama değil mi Mesut?
Evet evet.
Sağ olsun, zahmet etmişsiniz. Ayşe canım nasıl?
İyi abisi, nasıl olsun? Bir gün onu da getiririz, görsün abisinin evini.
Görsün tabii.
Nasıl ağrın?
Aynı.
İlaçlarını alıyor musun?
Alıyorum tabii. Niye soruyorsun?
Sormayayım mı oğlum ya, sormayayım mı?
Ya baba, laf olsun diye konuşacaksan.
Ne desem tersliyorsun. Yeter oğlum ya, yeter ya.
Deme bir şey o zaman. Mecbur musun? Deme.
Lan seni merak ediyorum lan, ne var bunda? Kalktın gittin gözümün önünde de değilsin.
O yüzden gittim zaten. Zırt pırt görmeyeyim seni diye. Sabahına kapımdasın gene var gibi.
Bak düzgün konuş benimle.
Tamam tamam, sakin biraz. Biraz sakin olalım. Lütfen. Tunç, kimse üstüne gelmiyor. Ama seni merak etmemizden doğal ne olabilir?
Abla lafım sana değil, kusura bakma.
Sen beni merak etme artık. Bana olacak her şey oldu. Bak kaldım böyle, hıyar gibi kaldım böyle. Tek bacakla. Artık senin bende daha ne soracak ne de merak edebilecek hiçbir şeyin yok, tamam mı?
Lan ben mi istedim böyle olmasını? Ben mi istedim?
Mesut canım ne olur, ne olur.
Biz senin mi canın yanıyor lan? Biz senin mi canın yanıyor?
Yapma be, üzüldün mü sen de? Ne yapayım, dur ben kendi derdimi unutayım, sana mı üzüleyim bir de? He?
Bak Tunç!
Mesut, Mesut ne olur.
Tunç!
Hadi arabada bekle beni. Hadi gözünü seveyim ne olur.
Ulan Tunç, ulan.
Sırf boş laf ya, sırf ya.
Bu ağrı kesici bitmiş neredeyse. Sen fazla mı içtin?
Ne? Hangisi?
Bu işte. 3 tane kalmış içinde. Bu kadar fazla tüketmen iyi değil. Yani ağrıya dayanamıyorsan istersen gidelim Suna Hoca ile bir konuşalım.
Ya yok abla, elimden düştü o şişe gazide. Yere saçıldı yarısından fazlası. Toz toprak falan, yıka mıka, eğilip almadım yani. Uğraşmak lazımdı. Yenisini alacağım. Reçetem var zaten.
İçmedin yani hepsini.
Hayır işte ya, anlattığım gibi.
Canım, bak kızgınsın biliyorum. Ama baban...
Ya ne olursun abla bana şimdi...
Beni bir dinle lütfen. Sana bir şey olmasın diye bu adam canını verir. Hepimiz veririz biliyorsun. Haksızlık etme. Olur mu? Canım.
Ne dedi o? Ne dedi? Ne oldu, bir şey dedi mi?
Kim?
Ya kim olacak Tunç?
Ha yok, bir şey demedi, bir şey demedi. Hadi yürü, geç kalacağız adliyeye. Hadi. Hadi.